Evet Mehmet Ali Bey, merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Çok iyiyiz. Arkadaşlarla yeni bir proje için bir araya geldik. Ee, hem yapımcımız hem de onun mekanındayız.
Hoş geldin.
<laughs> Bedavadan yemeği de bedavaya getireceğiz.
Hoş geldin.
Hem projeyi konuşacağız.
Pro- Projeden biraz bahsedelim peki. Neler bekliyoruz?
Proje e, bir e, komedi filmi. Daha doğrusu yapımcı e, arkadaşlar yapımcı e, film için e, yönetmenimiz var. Onlar bahsetsin. Bakayım yönetmenimiz bakayım vakıf bu konuya.
Tabii var var. Komedi filmi Paramı Geri Ver diye arkadaşlar. Bir aksiyon komedisi. Ee, bir soygunda insanın başına neler gelebileceğinin e, işlendiği hem komik hem biraz mafya tarzı eğleneceğimiz bir film. Ee, sinemaların bu arada e, seyirciler hazır gelmişken son yaptığımız filmlerde Mehmet Ali Bey'in de oynadığı filmler sayesinde e, bu seyircileri daha da artırmak için güzel bir projeyi hazırlıyoruz. Ee, yakın zamanda sete çıkacağız.
Peki hayırlı olsun bu arada.
Çok sürpriz, e, hiç kimsenin işlemediği, çok gündemde olan bir olay. Dilan Polat olayı. Yani bu daha önceden senaryo haline getirilmiş ama denk geldi. altı ay önce yazılmış bir senaryo bu. Ama bu Dilan Polat olayları falan yoktu. Banka boşaltılma, banka faiz olayları, futbolcuların dolandırmaları hiç e, gündemde değilken yazılmış bir senaryo.
Gel bak.
Kolpa, Kolpaçino'nun ilk e, iki bölümünü yazan Suat Önen yazdı senaryoyu.
Aynen.
O, o yazar. Yapımcılarımız Erkan Bey ve Berkin Bey.
Berkin.
Onlar onlar parayı koyacaklar işte dört beş milyon dolar.
Peki sizin rolünüz ne olacak?
Ben e, bankayı boşaltan adam.
Gülsen Hanım da burada. E...
Dilan Polat'ı oynuyor. <laughs> Hayırlı bir rol oynayacak.
Hı hı. Peki neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor hayat?
İyi. Teşekkür ederiz. Kanal D'nin e, ev programı vardı Evrim Akın'la. Onu çektik evde.
Hı hı.
Ondan sonra da geldik toplantıya. Devam ediyor işte. Film çalışmaları, başka filmler de olacak.
Peki özel hayatınız nasıl gidiyor Gülsen Hanım'la birlikte birlikteliğiniz?
Özel hayatımız işte böyle. Birlikte aynı evi paylaşıyoruz. Hayat arkadaşım. Öyle diyoruz artık.
Hayat arkadaşıyız.
Sekiz, sekiz ay kolay değil de evliliklerimden sonraki en uzun ilişkim.
Hı hı. Evlilik gelecek mi peki? Çok fazla konuşuldu.
Belli olmaz öyle şeyler. Birden bakarsın evleniveririz bu filmde.
İnşallah.
Erkan Bey şahidimiz oldu.
Şahitlik yaparım
<laughs> İnşallah hayırlısı olur.
Geç, geçtiğimiz haftalarda da hani bir çocuk mevzusu olmuştu. Hani çocuk yaparım demiştiniz. Yasmin Hanım bunu istememişti.
Yok canım, niye istemesinler, isterler. Bir kardeşler kötü mü olur?
O öyle demiyor. <laughs> O yüzden.
<laughs> Ya bunlar zaten öyle haddenecek şeyler değil, özel şeyler. Öyle onlar esprisine konuşuyor.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Peki onun harici son bir soru daha sorayım. Ee, Poyraz Bey'in geçen Survivor'ı takip ediyor musunuz diye soralım.
Yok, seyretmiyorum vallahi seyret.
Poyraz Bey geçtiğimiz
Aramızda seyreden var mı? Survivor. <laughs> Yok, magazinden takip ediyorum.
geçtiğimiz haftalarda bir
Magazinde de sordular bana. Ee, bir eve girip hırsızlık yapmış.
evet.
Hiç beklemezdim.
Hırsız bir damat ister misiniz peki?
<laughs> Kim ister? <laughs> Yani kendisi Boğaziçi, yani Robert Kolej, ardından Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Bir yarışmanın insanı nelere dönüştürüyor, düşünebiliyor musun?
Yakıştırabildiniz mi peki?
Yani o bence bir kurgu. Ben inanmıyorum. Yani hamilelik olayı bile doğru çıkmadı.
Evet, o konuda yani.
O yüzden de ona da inanmıyorum.
Duygularınız hala geçerli mi peki Poyraz Bey hakkında? Bu durum değiştirdi mi?
Daha hiç daha hiç tanışmadık. Yani olumlu olumsuz bir duygum yok tanımadığım için. Ama kızımın ilişkisine saygı duyuyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun diyelim. İyi akşamlar.
Sağ olun.